Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün tatille ilgili soruları cevapladık.
Tatil güzel ya. Vallahi güzel.
Ben de severim.
Yani böyle ne olacak işte, kültür turu mu, deniz, kum, güneş mi?
Evet.
Deniz, kum, güneş klasik ya benim.
Ya her türlü tatil aslında bana iyidir. Hafta sonu <laughs> tatili, bayram tatili.
Ege, Akdeniz kıyıları hatta. Oralara gitmeyi ben çok severim ya.
Klişe değil abi, benim de öyle. Biraz yaz çocuğu olmamdan da işte memleketten dolayı da herhalde biraz.
Ya ben açıkça benim derdim çok fazla deniz, yüzmekle falan çok fazla değil. Ben böyle yurt dışına gitmeyi, başka kültürleri görmeyi, başka yerlerin sokaklarını gezmeyi,
Canım. Adamın gözü dışarıda.
Kışın da zaten Alplere gidiyorum. Eşimle beraber, Sezgi'yle. Bizim Alplerin Bolu'da evi var.
Ben de şöyle, deniz çok seviyorum.
Hmm.
Ama bütün gün böyle denizin kenarına yatıp oturmaktan nefret ederim.
Evet.
Hani ben mesela işte dolaşacağım, dolaşacağım, gezeceğim.
denize falan girerim eğer orada öyle bir aktivite varsa ama onu da aramam özellikle.
En son hangi tatil? En son nereye gittin?
Şimdi
En son tatil neydi? En son neredesin Tuğçe ya?
En son New York'a gittim ben. Orada bayağı içerik topladım zaten bize.
Mersin'e gittim.
Bayram.
Bayramda değil ya.
işte en son şöyle işte Asos, Bozcaada, Avşa falan şey yaptım.
Aa, hatırlıyorum ha.
Ben de evde yatmak da tatil. Bayram mesela çok güzel bir hafta tatilde.
Mesela küveti doldurdun, atladın.
Aynen. <laughs> Sorma.
Ben bu sene bir yere gitmedim. <laughs> Açıkçası bu sene pek tatil yapamadım.
Tamam, en son nereye gittin?
En son nereye gittim? Hiç hatırlamıyorum ya. Asos diyeyim.
Ben en son Kuşadası'na gittim ya. Annemle beraber teyzemlerin yanına gittim. Tam böyle ekmek elden su gölden tatili.
Süper. Aynen.
En son bayram tatilinde önce ailemi ziyarete Lüleburgaz'a gittim.
Ne güzel.
Benim için de bu tatil. Ardından da Enez'e yazlığa gittim.
Güzel de eğlenceliydi benim için.
Denize girdim mi sonra?
Tabii ki canım, zaten deniz ve kültür dedim ya, ikisi bir arada olacak.
Deniz ve kültür harmanladı adam ya.
<laughs>
Güzel, süper. Peki bugüne kadarki en iyi tatil hangisiydi?
Ya ben tatillerim arasında ayrımcılık yapmıyorum. Hepsi benim tatilim.
Hepsi çocuğum gibi.
Evet.
Arabayla çıkmalı, böyle Demre'ye, Bodrum'a, işte ne bileyim oralara gitmeli, böyle 7-8 günlük bir tatilim olmuştu.
2 gün eşimle beraber Büyükada'da bir bahar ayıydı böyle. Kimse yok, sessiz. Apart otelde falan kalmıştık. O çok güzeldi ya.
Ya bu Kelebekler Vadisi olabilir belki.
Ne gitmiştin?
Evet.
Kimle gitmiştin?
Arkadaşlarımla.
İstanbul'a çok yakın işte Büyükada'da böyle bir grup olarak gitmiştik.
Romantizm bir başkaydı diyorsun.
Öyle öyle. Bu kadar cüsseli gözüküyor ama çok da romantiyim yani.
Benim en iyi tatilim 2008'de bir arkadaşımla okuldan mezun olduktan sonra bir Interrail diye bir şey var. Avrupa bileti alıyorsun bir tane.
Aa evet, bir tane tren.
En güzel tatillerim hep kalabalık olarak arkadaş grubuyla gittiğimiz tatillerde.
26 günde bayağı bir kaç şehir, bilmiyorum, 15 şehir falan gezmiştik yani.
Bir iki kişi gidince, böyle az kişi gidince pek eğlencesi. Bir gün iki gün eğleniyorsun da sonra eğlencesi çıkmıyor.
O zaman bu kış hep beraber bir şey yapalım ya.
Kalabalık hep beraber yapalım.
Valla.
Bizde zaten tatil öyle. Sen gidiyorsun. Aa ben de gidiyorum. Hadi birleştirelim ya, birleştirelim.
Hadi bir.
Zaten ev falan kiralıyoruz. Otel sarmıyor. O şekilde en güzel tatillerim benim hep arkadaşlarımla olan tatillerimde.
Böyle çok kötü tatilde en kötüsü sanırım güneşe fazla maruz kalmamdı.
Bu sene içerisinde Sicilya'ya gitmiştim.
Evet.
İtalya Sicilya adasına. Orada benim tatilin ilk gününde valiz, yani bütün kıyafetlerim ve laptop çantasını çalmışlardı.
Hatırlıyorum.
Laptop çantası içinde laptop ve işte burada ufak bir kamera vardı.
Biz otele giriş saatini ve gününü yanlış algılamışız.
<laughs> Oo, çok kötü.
Kapıda kaldık bayağı bir. Yani 2 gün var daha boşalmasına falan dediler bize.
Abi Mersin'de ben normalde 250 bin faktörlü güneş yağları falan sürerim ki hani ölmeyeyim diye. Artistlik yaptım. Yapraklı koy var abi, çok güzel bir koy. Abi çıktım. Yani bir hafta yatakta titreyerek yattım böyle yani.
Bir adaya gittik. Orada ben hastalandım. O yüzden benim için hani en kötü tatilim oydu. Hani sabahları iyiydim. Bir enfeksiyon kapmışım sanırım.
Ay.
Sabahları iyiydim. Her akşam <laughs> saat 5'ten sonra böyle yazın ortasında titremeye başlamıştım. Yani anı olarak çok kötü. Yoksa çok eğlenmiştim.
Yaz günü kar yağmış yani oraya.
Evet yani çok eğlenmiştim.
Ordu'ya gittim bir kere. Ama Ordu merkezi değil, Mesudiye Yeveli köyüne gittim. 11 gün kaldım orada ve orası yani 6 saatte falan bitiyor zaten.
Soğuk sudan dolayı herhalde. Böyle erken gitmiş.
Cırcır mı? Amel mi?
Yani motorları bozduk diyelim <laughs> kısaca.
Yani televizyon falan da yok yani.
Geçmez hiçbir zaman.
Orada bir televizyon var ama bir tek TRT1 var. Yani TRT1'de o ara çok saçma <laughs> çocuk programları vardı. Böyle o kalan 7 gün yani çok zor geçti. Hani onu hiç unutamam.
Güzelmiş o zaman. Tatil güzel ya. O zaman gel tatile çıkalım hadi gel.
Evet tatil. Beraber mi?
Gel çıkalım.
Hadi.
Gel çıkalım.